Herkese merhaba değerli dostlar. Erbos'la ilgili şöyle kısa bir teknik takas analizi gerçekleştirelim. Hisse senedi önemli trend dalgaları içinde hareketini devam ettiriyor. Bu hissede birazcık kısa vadede manipülasyon beklentimiz söz konusuydu. Hisse belirttiğimiz dalgalanmaları gerçekleştirse de şöyle bir isim gibi birazcık daha orta ve uzun vade hedefleri olan iyi yatırımcılar tarafından önemli oranda kazanç sağlamamızı engelledi bu durum. Hisse senedinin tabii piyasa koşullarının da çok güzel olmayışı kısa vadede hisse senedinden para kazanmayı oldukça zorlaştırdı. Şu an önemli bir destek seviyesinde. Dün Ege Gübre ve Borusan Yatırım'ın analizini gerçekleştirmiştik. Bugün piyasanın birazcık daha düzgün olması ve genele yayılan bir tepki hareketinde olmasıyla hisse senetlerinin genelinde %3'lük %4'lük bir potansiyel gerçekleşti bugün. Şu an baktığımız zaman Erbos'un 114 bölgesinin önemli bir kanal desteği olduğunu görüyoruz. Şöyle birazcık daha küçültelim isterseniz ne demek istediğimi anlayın. Burası çok uzun süredir hissenin dip kanal yükseliş trend noktası. Burası çok değerli bir yükseliş için bölge. Bu bölgenin altına yani BIST'te öyle çok ahım şahım bir Rusya ile ilgili bir Ukrayna savaşı ile düzeltiyorum karmaşası ile ilgili bir düzensizlik olmadığı sürece bu bölgenin altına sarkmasını ben beklemiyorum açıkçası. Ve buradan oluşabilecek hareketle hisse senedinin yeniden 127 bölgesine kadar toparlaması muhtemel. Buraya zaten çok uzak bir noktada değil ve bu bölge aşılırsa önünde geniş bir kanal olacak ve en kısa vadede 150 bölgesine kadar şirket hissesinde formasyon hedefi oluşabilir tekniksel olarak. Hissenin takaslarına baktığımız zaman son iki günde yaklaşık 60 bin lotluk garanti yatırımın satışı bulunmakta. Ona geçmeden önce şirketin yıl sonu bilançosu beklentisinden birazcık bahsedelim. Hissemiz şu an gördüğünüz gibi 3.94 katından, yani neredeyse 4 katından işlem görüyor. Ve hisse senedinin karı yaklaşık 140 milyon TL seviyesine geldi 3. çeyrekte ve yıl sonunda da muhtemelen bu rakam 180 ile 200 milyon TL civarında olacak. Benim tahminim böyle 200, 205, 210 civarları olacak gibi ama şirket hissesinin genel itibariyle baktığımız zaman sermayesi çok düşük olduğu için zaten radarımıza girmişti bu hisse senedi. Gördüğünüz gibi öz sermayesi 608 milyon ve bu geçtiğimiz sene bu zamanlarda oldukça düşük bir değerdeydi. Çok düşük bir değerdeydi. Bu yüzden şirketin öz sermaye karlılığındaki bu hızlı artışla beraber ve hisse senedinin ödenmiş sermayesi 20 milyon TL seviyesinde kaldığı için yüksek kar gelmesi demek piyasa değeri bir defter değerinin hızlı düşmesi demek. Şöyle söyleyeyim size, yarın bilanço geldi. Yarın bilanço geldiğinde hisse senedinin öz sermaye karlılığı benim tahminim 700 milyon civarından azı olmayacak. Yani 700 milyon TL civarında bir sermaye, öz sermayesine artış olduğunda hisse senedinin hesaplamasını nasıl yapıyorduk?
Defter değerini hesaplarken öz sermayeyi düzeltiyorum, ödenmiş sermayeyi 20 milyonu öz sermayeye bölüp çıkan sonucu hisse fiyatıyla çarpıyorduk. Bu da bizim piyasa değeri bölü defter değerimizi veriyordu. Bu bağlamda hesapladığımızda yarın şirketin bilançosu geldi diyelim. Ve hisse senedinde ödenmiş sermaye değişmediği için öz sermayede oluşabilecek 700 milyonluk bir iyileşme, yani 100 milyon TL'lik bir iyileşme olduğunu düşünelim. Daha üstünde bekliyoruz ama en düşük limitten hesaplayalım. Hisse senedinin şurada gördüğünüz çarpanı yaklaşık 3.40'a düşecek. Bu ne demek biliyor musunuz? Hisse bilançonun işlenmiş olmasıyla beraber, yani gelen bilançonun deftere işlenmesinden sonra hissenin piyasa değeri bir defter değeri yaklaşık olarak %20'ye yakın bir değerde ucuzlamış olacak. Bu yüzden hisse senetlerindeki piyasa değeri defter değeri oranı bu yüzden çok önemli bizim için ve bunu iyi derecede arttırabiliyor Erbos. Şimdi takaslarımıza geçelim. Garanti yatırımı alışlarını satışlarını daha önce biliyorsunuz çok önemsiyorduk ama sonrasında bunu artık izleyemeyeceğimiz şekilde karmaşık hale getirdiklerinden bahsetmiştik. Garanti yatırım son 2 gün içerisinde gördüğünüz gibi 60 bin lot dolayında ekside. Vakıf genel itibariyle yüksek olarak almış ama çok farklı kurumlar üzerinden dağılmış görünüyor hisse senedi. Bunun bu kadar derin yatırımcıları yok. Bu yüzden ben bu hissede gerçekleşen işlemleri genellikle piyasa yapıcı işlemler olarak, yani tahta yönetimi tarafından gerçekleştirdiğini varsaymaya devam edeceğim bir süre. Hisse senedinin aylıklarına baktığımız zaman şu yatırım fonuna aktarılan azimuta giden lot miktarları biliyorsunuz. Tabii şirketin aynı sahipleri tarafından fondan alındığı için ortaklık yapısında herhangi bir değişiklik söz konusu olmadı. Şirketin şu anda gerçekleşen işlemlere baktığımız zaman aylıkta da 50 bin lot dolayında eksideydi galiba, değil mi? Aylıkta ilk 5 kurumun, en iyi kurumun 50 bin lot civarında ekside olduğunu görüyoruz. Yani satıcılı bir seyri maruz kaldığını görüyoruz hisse senedinin. Ama genel itibariyle bu bizim kısa vadedeki beklentilerimizi değiştirecek bir durum söz konusu değil tabii ki. Bizi kısa vadedeki birazcık umutsuzluğa itecek yer 114 bölgesinin altını test edilmesi. Bu bölgenin altında 1-2 günlük belki 110 bölgesinin test edilmesi beni çok rahatsız etmez ama yani bu bölgenin altında çok hani bir haftalık bir kapanış demek hisse senedinde yeniden şöyle 80'leri birazcık yavaş yavaş gündeme almak demek. Bu yüzden çok önemli benim için bu nokta. Yatırımcılar için de önemli olacaktır. Yani bu hisseyi buradan aşağı kırılması demek endekste de önemli bir farklılık var demek. Yani ters yönde. Bu yüzden bu bölgeden gelebilecek tepkinin devamında biz şu an 127 bölgesine göz kırpmış durumdayız. Hissenin bugün vermiş olduğu tepki hareketiyle şurada bir boyun oluştu şu an. Bu bölgenin üzerinde de dediğim gibi hisse senedi ilk etapta 140 bölgesi, eğer burayı kaldırabilip aşabilirse üzerinde 155 seviyesine kadar formasyon hedefini takip ediyor olacağız. Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi hafta sonları.